Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği orman yangınları ile ile orman yangınları ile alakalı en doğru mücadelenin eğitim ile verileceğine dikkat çekti. Orman Mühendisleri Odası Başkanı Hasan Türkyılmaz Milli Eğitim Bakanlığı'na seslendi. Müfredata Yeşil Vatan dersinin eklenmesi için bir çağrı yaptı.
Orman yangınları artık bir pandemi boyutuna ulaşmıştır.
Biri bitmeden diğeri başladı. Türkiye'nin dört bir yanı alev çemberiyle çevrildi. Kilometre karelerce yeşil alan küle döndü.
Son otuz yılın en yüksek sıcaklığına yaşayan bir yıl içerisindeyiz. Yangınların yüzde doksanı insan kaynaklı çıkmaktadır.
Orman yangınlarının sadece yüzde onu doğal sebeplerden çıkıyor. Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Orman Mühendisleri Odası Genel Başkanı Hasan Türkyılmaz bu çarpıcı veriye dikkat çekti. Alevlerle sadece sahada mücadele edilmediğini vurguladı. Milli Eğitim Bakanlığı'na çağrı yaptı.
Yeşil vatan sevgisi ve savunması fikrinin genç nesillerde bilinç oluşma adına Milli Eğitim Bakanlığımızın ders müfredatına Yeşil Vatan dersi zorunlu ders olarak konmalı ve bu dersi de seksen bir ilde yirmi bin üyemizde Yeşil Vatan dersini Orman Mühendisleri Odası ücretsiz ve süresiz vermeyi taahhüt ediyordur.
Orman yangınlarıyla mücadelede yerel yönetimlere de seslendi Türkyılmaz. Sorumluluk almaları için öneride bulundu.
Kuracakları kırsal alan yangın mücadele ekiplerinde mutlaka orman mühendisleri yönetiminde kırsal alan yangınlarını yönetecek ekipler kurmalı. AFAD'ımız bu şekilde ekipler kurmalı.